Bu cuma bim aktüel ürünlerde yani on dokuz Ocak iki bin yirmi dört kataloğunda birbirinden farklı çok böyle değişik güzel ürünler var. Mutfak eşyaları, çeyizlik, ev gereçleri ile dop dolu bir katalog. Emsan otuz parça çatal kaşık bıçak takımı bin iki yüz lira, küsuratları yuvarlayacağım. Chef's derin tencere iki yüz doksan T L. Salata kurutucusu doksan lira. Cook Love metal saplı servis maşası altmış dokuz T L. Renkli kapaklı bardak kavanoz kırk yedi elli. Benante bambu altlıklı porselen fincan seti ikili set fiyatı yüz kırk T L. Kütahya porselen çay fincan seti on iki parça altı fincan altı tabağıyla iki yüz doksan lira. on dokuz Ocak bim kataloğu yani bu hafta Cuma günü, e, değişik ürünler var. Mutfak ürünleri özellikle dikkat çekiyor. Lav kilitli saklama kaplarından bin yüz elli C C'lik olanı altmış dokuz elli. Hobby Life katlanabilir çamaşır selesi otuz sekiz litrelik yüz yetmiş beş lira. Arnica blender seti bin T L. Emsan alüminyum döküm kek kalıbı iki yüz seksen T L. Emsan derin saklama kabı yirmi santim çapında olan iki yüz otuz lira. Hobby Life'ın tek fiyatlı mutfak gereçleri var. Hamur leğeni var. Daha sonra salata seti var. E, leğen var ya da kapaklı saklama kabı var. kırk dokuz elli tanesi. Braun filtre kahve makinesi Coffee House Pure Aroma serisi bin beş yüz T L. Tefal'in düdüklü tenceresi altı litrelik farklı bir teknolojisi var. üç bin sekiz yüz lira. Kütahya porselenden rölyefli porselen yemek takımı sekiz yüz lira. Kumtel dijital mikrodalga fırın bin sekiz yüz lira. Rakle desenli su bardağı üçlü set fiyatı altmış beş T L. Hobby Life desenli kahve bardağı beş yüz mililitre on bir lira. Emsan granit tencere seti var. Daha doğrusu böyle tava, mava da sahan da var içinde. Bir tane derin tencere, bir tane karnıyarık tenceresi, bir tane tava, bir de sahanı bin beş yüz lira. Emsan derin saklama kabı yirmi dört santim çapında iki yüz yetmiş T L. Emsan derin saklama kabının en küçük boyutlu olanı da on sekiz santim çapında iki yüz lira. Hoş geldiniz yayınımıza tüm değerli takipçilerimiz, vefalı abonelerimiz. Destek olmak isteyenler beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Abone olmayanlar varsa hala abone olun. Sizler de dev Oradan Buradan kanalı ailemizde yerinizi alın. Metal kutular var. sekiz yüz mililitre kırk yedi elli. Lav kilitli saklama kaplarının en küçük boyutlu olanı üç yüz yetmiş beş C C otuz dokuz elli. Hobby Life katlanabilir su kovası on iki litre yüz beş lirayken Ofis Bazar raflı çalışma masası bin T L. A B S valiz büyük boyu altı yüz seksen lira. Orta boyu beş yüz seksen, en küçük boyu da dört yüz seksen T L.
H P tanklı yazıcı dört bin sekiz yüz lira. Fakir toz torbasız elektrikli süpürge Atria serisi ayrıca aparatları ile beraber iki bin beş yüz lira. Rakle desenli meşrubat bardakları var seksen T L. Kapaklı şeffaf buzdolabı organizeri kırk yedi elli. Okyanus Home'dan kepçe altlığı ya da peçetelik otuz dört elli. Lav kilitli saklama kaplarından bu da orta boy olanı yedi yüz yirmi cc kırk dokuz elli. Lav kilitli saklama kaplarından bir de dört yüz cc olan var kırk bir elli. Hobby Life'ın katlanabilir çocuk küveti otuz üç litre hacmiyle üç yüz yirmi T L. Hobby Life katlanabilir maşrapa otuz dokuz elli. Polar gömlek erkekler için iki yüz yirmi T L iken alt polar çocuklar için yedi on yaş arası yetmiş T L. H P Notebook on bir bin T L. Honor Choice akıllı bileklik bin lira. House Pratik uzay figürlü ışıklı kumbara iki yüz altmış T L. House Pratik'ten Newton denge topları yüz beş lira. Hayvan figürlü panduf çocuklar için otuz bir otuz dört numara aralığında yüz yirmi T L. Kitty Baby yumak altmış beş lira. Dora yumak farklı renklerde üçlü set fiyatı elli beş T L. Favori yumak üçlü set fiyatı elli beş lira. Trend Cake yumak iki yüz gram farklı renklerde kırk dokuz elli. Yumak Favori Tweed farklı renklerde üçlü takımı altmış beş T L. Tanja yumak var. Valla bunların her birinin adı böyle ayrı, farklı. Ee, bunlarla kimiyle kazak yapılıyor, kimiyle patik örülüyor, kimiyle lif örülüyor. elli beş lira. Deluxia yumak altmış beş T L. Mesela bunda da kazak örülüyor demek ki. Atlas yumak üçlü elli beş T L. Honor Choice Bluetooth kulaklık X beş Pro serisi bin T L. Nordmende elli beş inçlik Android televizyon on bin beş yüz lira. Escrito hareketli dizüstü bilgisayar yükseltici iki yüz elli T L. Nordmende'nin elli inçlik Android televizyonu dokuz bin üç yüz lirayken Honor Choice Bluetooth kulaklık X beş Lite serisi yedi yüz lira. Nordmende kırk üç inçlik Full H D Smart televizyon altı bin yedi yüz lira. Senna otuz iki inçlik Android L E D T V ise dört bin üç yüz T L. Işıklı mini Bluetooth hoparlör yüz yirmi beş lira. Polo Smart tablet telefon tutucu kırk T L. Bebek peluş figürlü eldiven seksen lira.
Peluş kulaklık kız ve erkek çocuklar için elli dört elli. Nakışlı ev patiği çocuklar için kırk dört elli. Bebek basamağı seksen doksan T L. Anne bebek ürünleri var. Bu cuma gerçekten, e, şimdiden söyleyelim. Eğer anne bebek ürünlerine ihtiyacınız varsa anne adayları, yeni doğum yapan annelerimiz ihtiyaç listesini hazırlasınlar. Çünkü bayağı bir şey geliyor. Bebek yorganı yüz kırk beş lira. Çocuk çatal kaşık seti porselen saplı seksen beş T L. V cam biberon seti ikili set fiyatı yüz yirmi lira. Kulplu klozet adaptörü kırk dokuz elli. Pijama takımı farklı desenlerde, renklerde yüz on T L. Biberon kurutucu katlanabilir otuz dört elli. V biberon seti ikili yüz beş T L. Klasik bebek ürünleri arkadaşlar. Mavi ve pembe olur biliyorsunuz. V silikon diş kaşıyıcı otuz iki elli. Bepsi pipetli bardak yüz lira. Desenli mama tabağı on dört elli. Çocuk küveti filesi otuz dokuz elli. Flanel lastikli bebek çarşafı yüz lirayken bebek alt açma organizeri doksan T L. Baskılı dolgulu kırlent otuz dokuz elli. Süt ya da mama saklama kabı yirmi dört elli. Desenli mama kasesi on iki elli. Flanel bebek nevresim seti yüz doksan T L. Silikon bebek yastığı elli beş T L. V meyve süzgeci kırk altı elli. Pamuklu bebek battaniyesi yüz on lira. Tekli bebek body otuz yedi elli. Ağız mendili yirmi iki elli, dörtlü set fiyatı. V saplı emzik kutusu otuz iki elli iken Bepsi damaklı emzik kırk dokuz elli. Bepsi desenli emzik askısı otuz iki elli. V mini cam alıştırma bardağı kırk iki elli. V güvenlik ürünleri her bir ürün on yedi T L. Yükselen zeka tükenmeyen sticker kitabım yüz seksen T L. Lili saçlı konuşan bebek yüz kırk lira. Oyuncak kutusu yirmi iki litrelik yetmiş beş lira. Lisanslı ikili top elli yedi elli. Barbie lisanslı oyun çadırı iki yüz elli lirayken büyük tekerli jumbo araba yüz yetmiş T L. Piccolo Mondi çocuk prenses saçı altmış lira. Martı üç boyutlu hikaye kitapları otuz dört elli. Mini arabalar on yedi elli. Fisher Price eğitici oyun kumandası üç yüz lira. Hoş geldiniz yeni gelenler. Ee, destek olmak için beğen tuşuna lütfen basmayı ihmal etmeyelim. M G S oyuncak tren yüz altmış lira. Geometrik şekiller oyunu yüz otuz T L.
Tummy Time aynalı zeka kartları yüz lirayken Goki'de eğlenceli şekiller oyunu seksen T L. Kurmalı banyo oyuncakları yetmiş lira. Bultak küp kırk dokuz elli. Çıngırak yadı diş kaşıyıcı otuz iki elli. Hareketli kitaplar yirmi bir elli. D-Toy ahşap oyun yüz otuz lira. Karma meyve hayvanlar otuz dört elli. D-Toy eğitici buzdolabı magnetleri otuz iki elli iken Clementoni ışıklı peluş baykuş dört yüz lira. Koordinasyon oyunu yüz altmış T L. Bebek kule oyuncakları yüz lira. Parmak kukla beşli otuz dört elli. Gili Gilis ilk kitaplarım on dört elli. Fisher Price neşeli piyano dört yüz otuz lirayken D-Toy eğitici denge kule oyunu yüz otuz T L. Duyusal oyuncak tırtıl elli beş lira. Hışırtılı bez kitabım otuz dört elli. Bebek aktivite halısı iki yüz elli lirayken on dokuz Ocak BİM kataloğunda banyo oyuncağı yüz otuz lira. İlk yüz sözcük seksen T L. İlk adım arabam iki yüz elli lira. Neşeli gözler boyama kitapları otuz dört elli iken D-Toy ilk hayvanlarım doksan T L. Oyuncak dönen çılgın kule yüz seksen lira. Teleskop otuz dokuz elli. Clementoni ışıklı sesli bebek radyosu üç yüz lirayken bebeğime ilk yüz soru yetmiş T L. Yumurta eşleştirme oyunu yetmiş lira. Manyetik çubuk puzzle yirmi dört elli. Afacan yumurtalık yirmi bir elli iken bloklu kamyon var yirmi parça, bu da yüz altmış T L. Bayağı ürün vardı valla. Yoruldum ama hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Çok teşekkürler destek olanlara, yayını benimle birlikte takip edip sabırla yaklaşık on dakikalık bu yayını izleyenlere. Görüşmek dileğiyle bir sonraki yayında kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.